Bayanlar baylar ve sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yeah! Yoshi ben. Bugün abonelerimiz sizden gelen yorumlardan hayatınızda karşıladığınız sorunlar, sorunlarınız, sıkıntılarınız, dertleriniz okuyarak benden cevap vermek istiyorum. Yeni konsept diyebilirim. İsmi de Yoshi'ye Sor. Severseniz tekrar yaparız da. Hemen başlayalım mı? Birinci soruya geçelim. Büşra Nur Afa yazmış. Yaklaşık 3 ay sonra üniversite sınavına gireceğim. Hangi bölümü sen bile bilmiyorum. Çalışmak zor geliyor. Sadece hedefim İstanbul'da okumak. Kaliteli meslek demek istiyorum ama depresyona girmiyorum çünkü haftada 8 saat online derse girmek zorundayım ki. Ayrıca bir hafta sınavlar başlayacak. İlk hafta sürecek 20 yakın derslerine öğrenmek istiyorum. Biz de proje zor, zor. Sınav hakkında çok sorular geldi. Sanırım liseler, üniversiteler, gençler daha çok yorum yapmıştı. İlk olarak çok başarılar. Şimdi zor dönemdesiniz. Pandemi de var, uzaktan eğitim, evden çalışmak zor falan ama şimdi çabalarsanız gelecekte üniversitede, daha sonraki iş hayatta iyi bir yere gidebilirsiniz. Kesinlikle buna inan. Japonya'da böyle söz var. Çabalarımız bizi kandırmaz. Yani ne kadar çalışıyorsanız, sık çalışıyorsanız geleceğiniz o kadar güzel olacak. Ben bu ara çalışkan değilim, çalışamıyorum yazanlar vardı. Onu planlar yap ya. Aslında çok önceden çalışmanız gerekiyor. Ya ders bittikten sonra ben yapardım lisede, ortaokulda. Ders bittikten hemen sonra 5 dakika yazdığımı notları okuyordum. Tekrarlıyordum. O öylece her gün her gün 5 dakika toplam 1 saat falan oluyor da aylık çok uzun zamanda çalışmış olabilirsiniz. Bu ara strateji kullanıyorum. Ben açıkçası okumayı çok seviyorum. Derslerini seviyordum. O yüzden böyle çok çok zorluk çekmeden çalışabiliyorum. Ama çok zor diyorsanız benden tavsiye ileri düşünmek. Ne iş yapmak istiyorsanız, üniversitede hangi bölüm okumak istiyorsunuz, bunları düşünün öncelikle. Mutlaka ilgilendiğiniz şey var. Oyun olsun, sanat olsun, müzik olsun, spor olsun. Ders öğrenmek zorunda değil. O istediğiniz alanda profesyonel olmak için neler yapmanız gerekiyor üniversitede ya da daha ileride, nasıl deneyim kazanmak gerekiyor. Onu öğrenin. Rol modeller düşün. Türkiye'de ya da dünyada o şeyde başarılı olan insanların kitabı ok, web siteler ok, makaleler ok, ondan öğrenebilirsiniz. LinkedIn diye sosyal medya var, oraya gir. O kişinin ne okumuş, nasıl iş tecrübeleri var, onlar oku. Onu taklit edebilirsiniz. Mesela benim mesleğim insan yardım. İnsan yardımda başarılı olan insanların ne okumuş, hangi dil biliyordu, nerede çalışmış, onlar çok araştırdım lisedeyken. 100 kişiden fazla röportajlarla okudum. Nasıl düşünceler var, nasıl tecrübeler var. Onu taklit ettim. Mesela ben yurt dışında okumak istiyordum. Çünkü insan yardım işi yapmak istiyordum. Ama yurt dışında okumak için İngilizcem gerekiyordu. Çok çalıştım o yüzden. Bu şekilde ileri düşünerek Çalışmak çok önemli. Ama tabii çalışırken zorluk çekiyorsunuz ya. Böyle yazdığı gibi günde 8 saat dersler daha fazla çalışmak. Tabii ki başka bir Japon sözü var. Nasıl çevirebilirim ya? Gençken problem satın alın gibi bir şey. Güzel çeviremedim ama gençken zor durumda kalmanız lazım ki büyüdükçe daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben çok zorlandım. İngilizcem çok kötüydü. En düşük puan arıyordum lisede. Ama 2 sene, 3 sene çok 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 çalıştım. Ondan sonra yani yabancı arkadaşlarım edinmeye başladım. Yabancı sevgili oldu. Hayatları renklendi falan filan. Benzer soru var. Konnichiwa. 18 yaşındayım. Haziran'da üniversite sınavına gireceğim. Çince veya Japonca okumanın arasında Japon kültürünü dolayısıyla sevdiğim için Japonca okumaya daha yakın ama sanırım yapacağım. Geleceğime karar. Bu da önemli olan gelecekte ne yapmak istiyorsunuz? Japonca o üniversitede okuyup ondan sonra ne yapmak istiyorsunuz? Dili sadece tool yani kullanacağınız şey. Amaç olmaması lazım. Yani linguist olmak istiyorsunuz, tamam, uzman olacaksınız Japonca ya da Çince'nin. Ama Japonya'ya gidip ya da burada da olabilir de Japonca kullanarak ne yapmak istiyorsunuz o önemli. Dilin dışında ekonomi okuyabilir ya siyaset okuyabilir ya da kültür seviyorsanız kültür çalışmaları okuyabilir. Literatür okuyabilir. Onun yanına Japonca ek olarak öğrenebilir. Öyle daha daha güzel olabilir aslında. Ama iş olarak ne düşünüyorsunuz? O önemli. Yine benim tecrübeden bahsediyorum. İngilizce okudum. Sonra da Türkçe konuşabiliyorum. Bu bölgede Türkiye'de insana yardım işi yapmak için bu şart. O yüzden okudum yani. Dil sonradan gelen bir şey yani. Amaç ne? Sonra da tool dediğim şey yani. Uzaylılar gerçekten var mı? Derdiniz bu mu? Var. Geçelim. <laughs> Yazıları konularını iyi anlayabilmem için hafıza akrabamın yarısını silmem gereken. Sil. Silgi gönderiyorum. Anlamadım soruyu ya. Akraba silmek ne demek? Akraba silgede silinir mi? Tamam, şimdi konumuz aşığa gidelim mi? Aşık, aşık. Love yani. Japonca ay ya da renai diyoruz. Renai, romance. Bu arkadaşımız Yaşin Baran bizim için uzun uzun hikaye yazmış, roman gibi olmuş da okumayacağım hepsi. Özetlersem internetten bir Japon kızla tanışmıştı. Birbirlerine hoşlanmıştı, itiraf etmişti. Çok güzel gidiyordu. Her gün görüntü konuşuyordu, hediye gönderiyor. Japonya, Türkiye çok güzel gidiyor. Ama koronadan görüşecekti, görüşemedi. Ondan sonra kız mesaj atmadı, cevap vermedi. Bir süre sonra çok uzun ilişki yapamıyorum demiş. Arkadaşımız da çok üzülmüş. Ben de üzüldüm bunu görünce. Ama tavsiye olarak bunu söylemek istiyorum. Zor ya. Pandemi olmasa bile çok uzun ilişkiler ve sanal alanda sürdürmek çok zor bir şey ve kız zaten demiş ki yapamıyoruz. O zaman bence unutman lazım yani. Maalesef. Benim deneyim de vardı eskiden yani Japonya'da ya da başka ülkede kızla böyle konuşuyoruz, samimi olarak, ondan sonra ben başka iş için ya da okul için başka ülkeye giderken bye bye dedim çünkü zor. Yakında etrafınızda birisi bulursanız bence daha iyi olabilir. Sizce nasıl uzaktan ilişki zor mu, kolay mı? Yapabilir miyiz? Yaparsak neler yapmamız gerekiyor? Yoruma yazabilirsiniz. Bir tane daha roman <laughs> bulduk Irmak'tan, kız sanırım. Özet olarak Koreli arkadaş var. Oyun aracılığıyla tanışmış. Bayağı konuşuyorum. Arkadaşımız meşgul olmaya başladı. O kadar konuşamıyoruz. Ondan hoşlanıyormuş Koreli erkekten. Diyor ki ondan hoşlandığım söyledim mi diye düşünüyorum ama söyledikten sonra benimle konuşmayı bırakır diye korkuyorum. Ne yapmalıyım sizce? Söyle söyle bence ya. Bir önceki hikaye duydunuz mu ya? Bir anda böyle bitebilir ilişki yani, hiç belli değil. Söyleyin ya. Bence söyleyin, söyleyin, söyleyin. Ona nasıl düşünüyor bilmiyoruz yani, belli olmuyor ama duygularımızı açıklamak bence önemli bir şey. Ve tabii korkuyoruz, korkuyoruz ama açıklamasak karşıdaki duygu da anlayamayız. Ama söyledikten sonra nasıl olacak yine yani uzaktan ilişki. Hatta yüzü bile görmedik. Belki görüntüyle konuşmaya başlayabilir falan filan ama ikisi de meşgul yani zor durum. Açıkçası bu arkadaşının ilerisinde çok güzel parlak şey canlandırmıyor aklımda ama söyleyin söyleyin yani bence açıkmak, cesaretli olup hoşlandığını söylemek önemli. Yes. Saranheyo mu diyeceksiniz? Yok, bu çok ağır bir şey sanırım Korece. Eda Şahin. Genel olarak şu an yaşadığım hayatı sevmiyorum. Oh no. Üniversite bitirdikten sonra <laughs> tamamen yeni bir yere, yeni ülke olabilir. İş günümü hayatımı sıfırdan başlamak istiyorum. Sen de kültürünü tamamen farklı edemem. Şimdi gelip öğreniyorum. Başka ülkeye gitmek, yeni hayat başlamak tabii ki mümkün. Yani istediğiniz şey kaç yaşında olsanız, eskiden ne yaptığınız hiç fark etmiyor. Yapıp yeni bir şey deneyebilirsiniz cesaretli olursanız. Ama sıfırdan başlamak diye bir şey yok bence. Yani ben ne yaptıysam Uganda'da, Irak'ta, Azerbaycan'da, Japonya'da o şimdi Türkiye'deki yaşamına katıyor yani. Bir şey kötü bir şey deneyimi öğret. Hayat böyle şöyle şöyle kat kat geçmişin üzerine yaşıyoruz. O yüzden sıfırdan yani bir şey böyle başka ülkeye gidip mesela karakteriniz değişmez. Yani tembelseniz başka bir yere gittiğinizde tembel, yani tembel insan ya çabalamayan insan istediğim bir şey almak zor oluyor. Bu anlamında hayatınız sıfırdan başlamak diye bir şey yok bence. Ama tabii ki bilmediğiniz yeni bir kültürde, ülkede hayat devam etmek güzel bence, çok seviyorum yani. Her zaman yeni kültürde, yeni ülkede, yeni insanlarla tanışmayı, hikayeler öğrenmeyi çok seviyorum. Çok güzel bir şey. Sorular çok geldiği için tabii ki bütün sorulara yanıt veremedim. Özür dilerim ve yazdığınız herkese çok teşekkür ederim. Sevdiyseniz like, abone olmayı da unutmayın. Instagram'da lütfen takip edin. Twitter atlalı 25.000 takipçim var ama Instagram hala küçük küçük. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz sonra.